Sizleri Düzce'nin en özel kahvaltı noktalarından biriyle tanıştırıyoruz. Burası Düzce Mutfak Sanatları Merkezi. Yeşillikler içinde temiz havası ve huzurlu atmosferiyle hem ruhunuzu hem de midenizi doyuracak bir mekan burası. Şehrin gürültüsünden uzak, doğayla baş başa keyifli bir kahvaltı yapmak isteyenler için harika bir seçenek. Sizler için serpme kahvaltısını deneyimledik. Hem lezzet hem çeşitlilik açısından oldukça tatmin ediciydi. Sıcak lezzetlerde kuymak, menemen, sucuk, gözleme, pişi, sigara böreği, patates kızartması ve bir termos çay. Her biri özenle hazırlanmış bu lezzetler kahvaltıyı sadece bir öğün olmaktan çıkarıp adeta bir şölen haline getiriyor. Burası yalnızca lezzetleriyle değil, aynı zamanda ferah ve rahat ortamıyla da öne çıkıyor. Aileler için çocuk oyun alanı bulunması büyük bir avantaj. Ayrıca mekanda Düzce'ye özgü yöresel ürünler de satılıyor. Sık sık Düzce'de misafirimi nereye götürebilirim sorusunu alıyoruz. İşte tam bu noktada Düzce Mutfak Sanatları Merkezi devreye giriyor. Bu arada burası Düzce Belediyesi'nin sosyal tesislerinden biri olduğu için fiyat performans açısından da oldukça avantajlı. Gideceklere afiyet olsun.